Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Konya ziyareti kapsamında canlı yayında KONTV'nin sorularını yanıtladı. Sorunlara yerinde çözüm üretmeye çalıştıklarını belirten Bakan Dönmez, söze doğalgazla başladı, rakamlara dikkat çekti.
Doğalgaz neredeyse nüfusun yüzde seksenine ulaşmış durumunda.
Hı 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 hı.
Buna karşılık Konya nüfusunun yüzde altmış sekizi doğalgaz kullanıyor. Kullanamayan e, ilçelerimiz var. Nüfusu daha küçük ve merkeze daha uzak. Onlarla ilgili bir takım talepler geldi.
Hı hı.
Onları da gaz dağıtım şirketine yönlendirdik, görüştük. Bir projelendirme çalışması yapılması ve buralarda da boru hattı çekmek suretiyle ya da taşımak suretiyle C N G, L N G şeklinde de olabilir. Doğalgaz imkanı olabilir mi? Bu çalışmaların başlatılmasıyla alakalı talimatlarımızı verdik.
Bakan Dönmez, Konya'da elektrikle ilgili yatırımlarda da ciddi bir sorun yaşamadıklarını ifade etti.
Şu anda hani şehir merkezlerimizde elektrikle ilgili bir e, sorun, sıkıntı gözükmüyor. Yatırımlar tatminkar. Kırsal alanda ve özellikle tarımsal sulama e, alanıyla alakalı biliyorsunuz Konya'mız e, sadece sanayi kentimiz değil, bir tarımın da başkenti adeta. Onunla alakalı olarak da e, gelen bir takım talepler e, oldu. Onu da gaz, özür dilerim, elektrik dağıtım şirketine ilettik. Çalışmaların bir an önce başlatılmasıyla alakalı. Bizim için esas olan e, Konya'da yaşayan vatandaşlarımızın enerji hizmetlerinden memnuniyetini azami ölçüye çıkartmak.
Amaçlarının enerji alanında müşteri memnuniyetini azamiye çıkartmak olduğunu belirten Bakan Fatih Dönmez, Konya yenilenebilir enerjide üs olma yolunda ilerliyor, dedi.
Türkiye'nin ve dünyanın da en büyük güneş elektrik üretim tesislerinden birisini Karapınar'da biliyorsunuz tesis ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu anda orada e, montaj çalışmaları devam ediyor. Peyderpey hemen her gün üretime alınıyor. İki yıl içerisinde de orada bin megawattlık üretim tesisini tamamlamış olacağız. Bununla birlikte hidrolik kaynaklar, rüzgar ve güneşin başta e, tüketicilerimiz olmak üzere sanayi kuruluşlarımız, evlerimiz hatta yine çiftçilerimizin tarımsal sulamada e, kullanma imkanları da söz konusu ki güneşi bol bir kentimiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, bugün onları da değerlendirdik. Belediyelerimizin yenilenebilir enerji konusunda bir takım e, yatırımları var. Daha da büyütmeyi e, düşündüklerini bize söylediler. Biz de kendilerine destekçi olacağımızı söyledik.
Bakan Dönmez açıklamalarının ardından ANMEK Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer, Genel Müdür Muhammed Kepenek ve Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy'la bir süre görüştü.